Emanet yeni bölümde neler olacak? Yusuf ne zaman kurtulacak? Seher Yusuf'u kurtarmak için Selim'in yanına gidecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman Selim'i bulsun ve onu da hapse göndersin. Ve Yusuf, Yaman ve Seher'in mutluluğunu kimse bozmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Selim, Seher'e Yusuf'u istiyorsan söylediğim saatte gel dedi. Seher tabii ki Yaman'a söylemeden Selim'in dediği saatte dediği yere gidecek. Böylelikle Yusuf ile birlikte Seher de Selim'in elinde olacak. Bunu gören Yaman iyice çılgına dönecek. Hem Yusuf'u hem de Seher'i kaybedecek olmanın düşüncesi bile Yaman'ı çileden çıkaracak. Tabi Seher'in Selim'in söylediklerini Yaman'a söylemesi ihtimali de var. Bizce Seher Yaman'a Selim'in söylediklerini söylerse daha iyi olur. Bu sayede Yaman'ın Yusuf'u kurtarma şansı olur böylelikle. Selim Seher'e kavuşacağından çok emin ama bu asla gerçekleşmeyecek. Ne olursa olsun Selim ile Seher birlikte olamayacak. İkbal ise Zuhal'in başına gelenleri öğrendi. Onu içeriden çıkarmadığı her gün için kendini suçlayacak İkbal. Zaten Yusuf'un kaçırılması ile Yaman İkbal olayının üzerinde çok duramadı. Bu süre içinde İkbal yeni oyunlar peşinde olacak ve bir an önce Zuhal'i içeriden çıkarmanın yollarını arayacak. Peki sizce Zuhal hapisten çıkar mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.